Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga, efsane bir içerikle tekrardan sizlerleyiz. Bugün yeni sezonun ilk maçlarını atıyoruz arkadaşlar. Miss Fortune oynayacağız, biliyorsun Miss Fortune en son e, aldığı yamada buff gelmiş. Bakalım nasıl, güçlü mü değil mi, oynanılabilir mi? Çünkü birçok kez e, buff geldi. Hala istenilen güce ulaşamadı. Ama bu yeni Efsunlarla birlikte, yeni itemlerin gücüyle birlikte bayağı güçlü olacağını düşünüyorum. Karşımızda Milio Jinx var. E, biliyorsunuz orta ve late game'de bayağı güçlü. Erken oyunda direkt domine etmemiz gerekiyor. Bir de oyunda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar, belirteyim. E, F P S sorunu yaşıyor tüm oyun geneli yani. Büyük ihtimalle Riot ekibi e, bunu çözer yakın zamanda. Umarım bu oyunda biz de arada falan denk geliyorduk, geliyoruz ama inşallah bu oyunda denk gelmeyiz. E, supportum Anki arkadaşlar. Selam sana Yüce Honos.
Aleyküm.
<laughs>
Aleyküm selam. <laughs> Biraz trolleyelim bunu alıp ya.
C. Heh. Aynen aynen. <laughs> E, evet Zoe de bizim Caner bu arada, R C Noy.
Selamlar, selamlar.
Aleykümselam. Şimdi ar- arkadaşlar Miss Fortune'a yeni gelen Efsun item'ını alacağım. Biraz daha mobilitesini yükseltmek için, bilginiz olsun. Ekstradan savaşçı çizmesi değil de saldırı hızı ayakkabısı alacağım. Bu da ekstradan e, W'sünün pasifiyle birlikte daha çok hareket hızı sağlıyor. Ve diğer A D C'lere göre mobiliteniz bayağı yüksek oluyor. Bir de ekstradan bir üçüncü itemden de duruma göre manyetik ateşleyici sıkıştıracağım. Ya ikinci itemden ya da üçüncü itemden sonra. Hem menzilinden daha fazla vuracak, e, hem de saldırı hızına, hani hem ayakkabısıyla ayakkabıyla manyetik ateşleyicinin saldırı hızıyla birlikte Miss Fortune bayağı fazladan vurabilir. Ekstradan ikinci tahsildarı çıkacağım ikinci item olarak. Biliyorsunuz tahsildarda kill aldıkça yük birikiyor. Yani yeni itemlerin özellikleri mevcut. O yüzden iyi kullanmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi haritalarda çimler mimler değişmiş. Ya, şimdi bir tane W gelecek mi? Şöyle bir tane Q atalım. Çok güzel. Yani Miss Fortune'u şu an...
Bakacağım buraya. Bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Tamam tamam. Hemen bir sıçrasını aldım. Güzelsin oğlum. Erken oyunda Nunu'nun e, bu arada tamam push, pushlamayalım abi.
Tuşlama.
Nunu, erken oyunda Nunu gerçekten güçlü. Miss Fortune'un da erken oyunu güçlü. Bunu iyi koru, hani kullandığımız sürece karşı rakibi bayağı domine edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl bir hasar çıktı. Rakip.
Gelince gireceğim. Flash'ı flash'ı yok.
Tamam.
Tamam direkt bak.
Tamam.
Girdim.
Nasıl? Yanlış info.
Tamam flash attı. Flash'ı varmış.
<laughs> Yanlış info.
<laughs> Tamam şimdi yok. Artık yok. Artık yok. Sıkıntı yok.
Artık benim ses olmadığını bir şey yaptığım için arkadaşlar ben de mecburen ulan şimdi kaçırdık. Ben de mecbur sıçra attım.
Bu gene yok herhalde.
Be base mi attı?
Push'la mı? Push. Yok burada. Okey bir level hala.
Tamam can el.
Bakacağım.
Tam can. Tamam.
Bakacağım.
Tamam.
Öldü ki bu. Tamam, çok güzel.
Push.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, erken oyunun güçlü olan şampiyonunu iyi kullanıyoruz. Resmen darladık adamları. Gücünü bildiğimiz için sürekli oynuyoruz. Ve rakip de bayağı outplay oldu. Düşünün, Jinx daha iki level oldu. Biz de daha dört level olduk arkadaşlar. Şuradan hemen bir saldırı hızı ayakkabısı alalım. Biliyoruz arkadaşlar, bu arada e, kana susamış e, item'ı da değişti. Bilmeyenler arkadaşlar, arkadaşlar için söyleyeyim. E, kalkan veriyor pasifi. Hem kritik hem can çalabiliyorsun hem de kalkan veriyor. Ne, hangi itemle birleşmişti? İsmini unuttum ben. O ok yayı mıydı neydi?
Kalkan yer, kalkan yer.
Kalk, kalkan yay.
Kalk kalkan yayı. Ay, kalkan yayı ile birleşti arkadaşlar. Tamam, push da ona, onu. Kanka bir daha minyonların oradan durup bir daha şey yapabiliriz aslında.
Ne olur bir wave gelsin. Onu bekliyorum.
Tamam. Q'su da yok milyonun. Milyon da giriyor.
Milio'ya da bakabilirim de istemiyorum ya.
Aynen öyle.
Adamın flash'ı flash'ı yok.
Tamam.
Ama neyse bu çok önde durdu. Bir
Voli geldi. Voli geldi.
ha şey geldi. Voli geldi.
Tamam. Çık.
Flash'ım var. Çıkarım çıkarım.
Tamam. Tamam, güzel. Ultisi yok Voli'nin. Ultim geldi benim. Daha üç level. Gene bakabiliriz. Gene bakabiliriz. Abi bunu stun yeseydi çok şey yapıyor lan. Bir daha dönüp bakabiliriz. yirmi saniye ulti.
Bak bakacağım ama.
Bak bak. Tamam. Ulti ile beraber öldü mü o? Aa, ölmedi.
Lan ölmedi.
Güzel. Bunu oynarız. Voli, voli burada. Voli burada. Voli.
Aa, şey çık çık.
Slow var zaten. Tamam, bir base alalım. Biraz agresif oynadığımız için arkadaşlar lane'de birkaç tane farm kaçırmış olabiliriz. Ama solo queue maçı olduğu için erken oyunda ne kadar yok edebilirsek o kadar bizim için kar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene elli yedi elli sekize düşüyor F P S'ler. Normalde e, yüz yirmi, yüz on ya da altmıştan yukarı çıkar. Bir F P S sorunu var. Sizde şu an nasıl F P S arkadaşlar?
Ben de okey ya.
Ya şu an normal.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayakkabıdan çıkan hareket hızıyla birlikte gördüğünüz gibi şampiyon normal savaşçı.
Buna şöyle bir... Tamam pardon.
Yok, sıkıntı yok kanki. Normal savaşçı çizmesinden daha fazla hareket hızı olduğunu siz de kendiniz gözünüzle görebiliyorsunuzdur. Bir şeyler deneyebiliriz. Bayağı minyon kaybettiler bunlar. Şu an bunların oyunu bit.
Evet, onları sabaha kadar
Tutuyorum burada. Burada tuttum.
kaybedecek. Ben de burada duruyorum özellikle.
Tamam, tamam, tamam. Sokma o pite. O pite sokma. Ben menzil açtı.
Ben de bir size doğruyordum.
Tamam. Tamam.
Yürüsem bir şey çıkmaz ama E'sini harcattırmam lazım buna.
Bir de mage falan bırakırım en kötü.
Tamam.
Tamam, E'sini kullandı. Ben gelmiyorum.
Tamam.
C C yedi ama yok.
Mi- Minyonu burada tutacağım gene. Minyonu burada tutacağım.
Bunları ben tutayım.
Arkadaşlar şu şekilde minyonu...
Aha.
Hmm, ben, ben tabut.
Aa, aha ne oluyor? Tamam.
Bak, bize bakacaklar. Burası kalabalık.
Tamam.
Biraz kırpsana minyonları.
Öyle yapacağım zaten.
Daha girmesinler. Bak bunun oynayışı bir değişti zaten.
Aynen. Bir yürek yemişsin.
Yakınlar arkada arkada.
Kanka bir anda Syndra'ya dönebilir misin acaba?
Hmm, flash'ım var.
Arkasında Void de var. Ya da yok.
Öldü o.
Void nerede lan?
Tamam Caner. Voli burada. Voli burada.
Minyon.
Tamam. Ya Syndra öldüyse biz buraya oynarız gene kanki. Hani gelirlerse.
Voli nerede lan?
Burada burada Voli burada.
Aha.
Güzel. Voli'yi kapatabiliriz. Oy güzel asas sıçrı kullandı.
Sıçı gitti.
Tamam.
Şunları çeviriyorum.
Ben canım biraz geriden geliyorum ben.
Tamam.
Ama şuraya kırpıp aynen şurayı kırpıp base almak.
Sıkıntı yok. Pushlayıp.
Aha.
C C'de.
Ultisi var, ultisi var.
Tamam ulti.
Mil milyonun ulti var. Aman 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 aman. Aman aman.
Sakin sakin flash aldım.
Güzel güzel. Kankası
Sinire gene.
Geldi gene bak.
B base geliyor. Jinx ulti yok.
Masum mid'e bakarsın sen.
Mid mid'e bakacağım zaten. Ultim yirmi saniye. Dire- direkt şeye geliyorum abi. Ejder'e. Tamam.
Bunların base'lerini bozdum yine bir tur.
Tamam. Güzel abi. Diyor aşağıdan openlıyor. Şuraya bir tane minyon alıp.
Dive'maya bakar mıyız buraya ya? Var mı öyle bir şey?
Bakarız.
Ha ben de oraya yürüyorum ama dur. Bunun ready her şeyi duruyor. Arkadaşlar kill nasıl çalınır? Sanat söyleyeyim size. Şu şekilde.
<laughs> Diyeyim.
<laughs> Aha lan slow yemedim.
C C Jeko. Dokunma C C Jeko.
Kesti.
Öldü.
Helal.
Kesti baba.
Kanka Jinx ultisi gelecek. Dikkat edelim.
Attı ya.
At.
Base'liyorum ben ya. Attı mı? Bütün infolar yanlış ama support kes.
Aa bana doğru gel. <laughs>
<laughs> Yani bütün infolar fail.
Ben bununla Caner'i geldi.
Hem de bir de senle beraber yedik ama. <laughs>
Ha hiç bakmadım ya. Sürüyorum, sürüyorum, sürüyorum.
Arkadaşlar kritikli vurdum mesela şu şekilde. Minyonlar arkasında gördüğünüz gibi.
Yine sıçayım oyunu ya.
Öldü o, öldü o, öldü. Arkasında durursa öldü.
Tamam helal helal.
Bu da öldü.
Bir turda biz kase hoppa.
Oy, bir turda bir rap.
Base'den gelip çalarlar.
<laughs> Baba şunları çal kanka, şunları çal. Arkadaşlar Miss Fortune'la eğer ki rakip arka arkaya duruyorsa da minyonun arkasında duruyorsa daha demin gördüğünüz gibi abi hiç korkmayın. Arkadan patır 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 direkt vuracaksınız ve kritikli vuruyor yani. Dak motoru gibi kardeşim.
Büyüme su yapın. Ee, bizim burada kim duruyor ya?
Kardeşim bizim orada Nautilus duruyor.
Neden Mati?
Helal Nautilus abi. Şunu arkadaşlar şu item Miss Fortune'la beraber çok open. Bayağı iyi yani. Oğlum Fiora'ya baksana. Free'den kastı la. Aha oradaymış. Keser misin? Kestiniz. Herhalde. Ben de şu arkadaki minyonları sıyırayım arkadaşlar.
Ne ulti atmayayım buna. Hı, tüh, çalamadım. Geliyorum bir de.
Hı. Mide, mide tam sürüyorsan bir ultim var oraya.
Sürüyorum, sürüyorum, sürüyorum.
Oy, rakibi ayırdık abi.
Ulan be çalmaya çalıştım Caner çalamadım ya.
Caner.
Hı hı. Çalacağım.
Aha.
Bak.
Abi herkes birbirinden bir şey çalıyor ama.
Hı hı.
<laughs> Mide açtık.
Yok, ben çalacağım deyip deyip çalamıyorum deminden.
Senin, senin <laughs> bir sıkıntı var. F P S drop mu yiyorsun lan? Aha. Yavaş.
Ben gidiyorum buradan. Bye.
Ravadan bitti.
Benim şu red'i alayım. Şuradan hemen at. Aa, abi bu ne ya?
Evet evet.
Oo maç daha manyetik atıştı.
Hemen serisinde bir maç daha.
Hemen bir serisinden bir maç daha atalım arkadaşlar. Dur şöyle mi? Böyle olmadı. Çok erken bitti. Ne diyorsun Emre? <laughs> Senin infolarla birlikte abi maçı erken bitirdik.
Adamlar bir de duysa duymadan F F verdi.
<laughs> Abi, iki damga geldi bana.
Gel Lostanga.
İki damga geldi bana arkadaşlar. Hemen serisinden arkadaşlar ikinci maça.
Valla.
Evet, evet arkadaşlar geçtik ikinci maça. Bizim Caner'in hikayesi vardı. Onu anlatıyordu. Akşam <laughs>
<laughs>
bir bitmesini bekledim videoya gireyim diye ama. <laughs>
Akşam ultisi tek atıyor arkadaşlar.
Evet. Bu arada Miss Fortune'ı size deneyecektik biliyorsunuz arkadaşlar. İlk maç Miss Fortune oynadık ama adam Miss Fortune aldı. Şimdi Miss Fortune'a karşı genel olarak Miss Fortune'un erken oyunu güçlü olduğu için Nunu ile birlikte yani koridorda Nami, Nunu, Braum gibi güçlü pikler aldığınız zaman Lucian'la beraber domine edebileceğinizi düşünüyorum yani yaparsınız. Düşünmüyorum. Direkt yaparsınız.
Ne diyorsun Emre'cim? Sağlam infolu Emre.
Vallahi
Anki.
Birazdan örneğini göreceksiniz.
skill'lere aynen skill'lere kafa atmazsak yeriz.
<laughs>
Ama hasarları çok.
Evet. Bizim top lane'de de eş var arkadaşlar. Net engage'imiz yok. Anca Nunu'muz böyle kar, kar topunu yuvarlayarak.
Ama ama top yüz lütfen.
Top, o, o zaman sıkıntı, tamam. Özür dilerim yani.
Adro, Adro gelmiş olabilir mi B R'ye?
Adro. Adro V R. Ha? Bir anda Adro V R kanalı. Neyse Adro gelirse takılırız ya. Yardımcı olurum.
Adam yardımcı olmadığın adam kalmadı. <laughs>
<laughs> Ne olacak? Seviyoruz kardeşim. Lux E'si falan gelecek. <laughs> Oy. Abi Mepek.
Kanka Q açmış.
Ha, yani tabii Mepek yani geleceğini düşündüm.
Ama öğrenmek için bekledim. Bunlara direkt
O onunu si.
ya şimdi gireceğiz.
Şimdi kanka gireriz. Sıkıntı yok.
Gireceğim.
Kili.
Q'sunu da kaçırdı.
Tamam güzel. Öyle bir daha Q atarsan Miss Fortune var ya. Nunu abimiz burada. Ona göre abimi çağır.
Eş ayakta uyuyor. Top yüz ama ayakta uyuyor.
Kardeş bir sezon yeni yeni yani. Top yüz olması normal ya. <laughs> Evet arkadaşlar, M F'in Q'sunu gördünüz. Abi spamlamaya başlayın.
Vursana vur vur vur. Ay arkadaşlar diyeceğine vur.
Vuramadım.
Arkadaşlar izler.
Ee, evet arkadaşlar.
Hadi.
Q'lara dikkat Emre.
Kanka pushlama.
Pardon. Şöyle dur.
Gireceğim. Bir adım atar. Aman avradını. Ay tuş ayarlarına sıçayım ya.
<laughs>
Kanka bundan bahsediyorum işte ya.
Ne yapıyor bu?
Tuş ayarları biraz sıkıntılı. Neyse bakacağım gene.
Tamam.
Pushlamasan yeter. Şu Lux'a baktım.
Ot. Biraz açlığımıza gittik arkadaşlar ama minyon bayağı birikmiş bize. Minyon bize doğru itecek. Oradan belki bir ya da iki farm kaybederim.
Niye Suko iki altı peki? Hmm.
Sorma.
Bir tane farm kaçırdım.
Bir tane farm kaçırdım. Diğerinde son vuruş atamadım arkadaşlar. Şimdi pushlamayalım kanka. Tamam.
Tamam o pushladı zaten kendi kendine de. Bizim master bir şeyler yapıyor.
Ve bizim master aha
Şuraya giriyorum.
geldi. Tamam Max.
Var mı buna?
Tamam Yasuo Yasuo.
Var mı bunu? Uf, öldüm. Yine shutdown aldım.
Oğlum adam adam
Yasuo beş bir Johnny sıkıntı.
kanka base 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 Emre.
Plate alırız, plate alırız lan. Alamaz mıyız? Bende
Yani
Yasuo niye beş bir ya?
şey var.
tahrik mecbur buraya da ittirmemiz lazım da.
Bence lane pushlayacak zaten onlar kule altına girdiği için.
Tamam. Şuradaki canlarını alayım kanki. Red'im de var.
Hı, devam edeceğiz mi?
Kanka şu, şu iki tanesini alak yoksa
Böyle gidiyormuş gibi yaptım. Geri geldim. M F'ye bakacağım.
kanka, sakat kaldım ben.
Ama canın yarım senin de.
Kanka Q yedim ya.
Hı, okey. Ha, ben bir şöyle bir
Ya nereden çıktı? Sı- Kay Kayn sıçtı attı sanki ya. Ulti attı. Ya, Master. Ma oğlum Kayn yedi level, Master beş level ama.
hı. Ya benim abartmamam lazım da full can diye abarttım ya. Q yemeseydim keserdik ama orayı.
Ha ya kanka mej yani şöyle yedim biraz enti oldu.
İkisi de bir canlı.
Minyon geldi. Sen giriyorum derken senin kadrajı yani sağ tarafa girin derken Miss Fortune oradan bir tane Q salladı. Ne güzel hikaye anlattım anlattım. İşte öyle böyle oldu işte. Lol oldu şu an.
Ee, andan andan.
Neyse geliyorum. Bir daha bir bakayım.
<laughs> Tam Q'sunu attı.
Aha bu ne? Bu ne? Kanka çıktım la. İyi.
Abi kill sana nasıl kalıyor
Bak bu
Oo, hop, hop, hop.
ya? Oğlum kill sana nasıl kalıyor? Ben ölümüne girdim amına koyayım ya.
Ben ben girmeyeceksin diye çıktım bu arada da. Bir dahakine dayılarız diye. Sen
Sen daha sen tanklayınca kanki ben devam edin dedim de kill sana nasıl kaldı ben onu anlamadım.
iyi oyuncuya kalıyormuş.
Ya bırak git in sağlam infocu seni.
Azıcık da mide sürek. Bizim mid ne yapıyor? Besliyor.
Bir tek jungle diff yedik kanka.
Sal sal.
Ya ne sal oğlum, adam adam bizi kesiyor.
Amına koyayım.
Ben vurmadım zaten.
Salmaz salmaz.
Ya kanka çok gerideyim ya. Ya çok geride değilim de Master Yi yüzünden oyunum falan bitti
A- Aşağı sürüyorum, aşağı sürüyorum.
Bir saniye.
ya.
Dur kanka.
Üstüne Kayn de çıkmıyor.
Oo güzel. Güzel abi. Bu maç bota bakıyor zaten. Mid de pikliyor.
Alırız alırız alırız. İlk kuleyi alalım.
Yani alıyor. İyi play'di de aldık. Şu anlık aldık gidelim. Ejderi, ej, ejderi alalım kanki.
Dedim.
Bu, bu canlı ejdere girdi ama kan gelirse ölür ya. Ejderi ölecek bu ej...
Kayn ölü kanka, Kayn ölü, Kayn ölü.
My bad. Olsaydı ejderi ölecek bu adam ya. Emre.
Önce ben şuraya bir top süreyim bakayım. Bir şey var mı yok mu burada abi? Böyle bir kesinlik. Yo, bu burada duruyor.
Yasuo kayıp.
Bakar mıyız? Bakarız bence.
Aynen Master da geldi de. Ortamına dikkat.
Adam her şeyini kullandı. Kanka aşağı sürüyorum ya ben. Yukarıya aslında kazandırırım da. Ulan. Geliyor.
Tamam tamam gördüm.
Yine totemledi bunlar.
O siz kap kap. Yeni yeni item duvardan geçmiyormuş arkadaşlar. Onu da test etmiş olduk. Adam minyon çok geride kaldı ya.
Keşke seni salaydım.
Oğlum.
Ben burada üç v bir mi?
Gel şu mide.
<laughs> Yani ben ben burada üç v bir oynuyorum.
Midi mi?
<laughs> Bana biraz yardım. Amına koyayım ya.
Ama beni ilgilendirmez kardeşim.
Sett, Kayn, Yasuo.
Erken oyun hilesini çekeceksin. Bam diye.
Kanka alakası yok ki.
Böyle uğraşmıyor.
Bizim takım troll. Baksana biri sıfır üç, biri sıfır beş.
Ya
Hem Sett'le uğraşıyorum, hem
Dur.
ben bilmem.
Kayn'le uğraşıyorum, hem Yasuo'yla uğraşıyorum.
Bir yerden
Aha.
lan birine çarptı.
Ya Emre.
Biriyle uğraşsa neyse.
Ee, ya dibindeyim.
Ignite attım amına koyayım. Hı, Yasuo Bates.
Report. Abi M- bu var ya videoyu oynuyor bu arada Anki arkadaşlar. Support'ta nasıl M V P olunur diye.
Kaç kilo var? altı bir.
Emre geliyor mu ona sete?
Yani valla ben farma, farm yapmaya başladım. Beni ilgilendirmez.
Şeyde buraya gel.
Kuleye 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 kuleye.
Son kuleye döneceğim zaten. Ya, öylesine yuvarladım.
Lux ultisine o Yasuo geliyor. Biraz yavaş. Ne yaptı bu?
Kanka on, o Avel o onlara uyma sen. Boş ver, burası kötü.
Kötü kötü kanki ya.
Minyon temizliği çıkmaca burası. Ama
Ölmedim arındım. Kanka ben dümdüz kaçıyorum ama.
ben kaç kaç ölmediysen iyi.
Abi
Bak.
Bak support gibi support işte
bu ne be?
Çıldıracağım.
bak. Hiç M F'nin yanından ayrılmıyor.
Yani bak.
Bir de bize bak anasını satayım.
Böyle bir şey olmaz. Şimdi
Lux'ın Max'ın yine flash yok ya.
şurayı da bir tur daha ettireyim. Yasuo bana geliyor. Ben de base'imi atıyorum arkadaşlar.
Eş ölecek şimdi kendi kendine.
Aslında biz aşağı gelip bir tur şunları bir tur daha kesebiliriz Emre. Manyak ateşleyici falan da bitti ya.
Ne olur.
Set de orada.
Aha.
Aha. Ya git ya. Ulan var ya ultine.
Sen git. Sabahtan beri üçe bir atıyorum zaten.
Report ama. Yani bir,
M F yukarıda.
Eş de farm bırakmıyor ki. Eş de her lane'in farmını çalıyor.
Var mı
ben ben mis
Kankacım gitsene.
lan?
Git
Ve
geliyorum
lan, git lan.
totemleri varmış.
gel- geliyorum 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 ama
Benim shutdown sete gitti.
base alıyorum abi, base base base. Orası kötü. Kim öldü yukarıda?
Ben.
Ya abi böyle bir şey olmaz mı ya? Abi
Sinir oldum.
abi bizim takım fitliyor. Vallahi. <laughs> Emre böyle şeyler. Senin sat şey.
Kadıköy Boğazı.
Evet. Senin sat aynen. Şimdi adamlar baronda. Emre çabuk gel.
Nasıl baron bu lan? Koşuyordum, çalacağım ben onu. Ulan dur yanlış lan.
Değiller değil değillermiş kanki tamam. Bir an öyle sandım.
Çevireyim neyden?
Payım burada.
Kanki. Ya git ya. Set ulti yok. Abi çok önde duran şeyleri var ya önde. Kayn var, Tet var, Yasuo var. Şu an Baron'a gittiler işte.
Bunlar neşe giriyor. Kanka şuna bakabilirsen öldürürüz.
Ba- kanka bakıyorum. Tamam. Ya zaten ön...
Çeviriyorum, çeviriyorum.
Ya ona nasıl gidiyor? Eş var ya. Bunu da ben aldım.
Hmm.
Bunu da ben aldım. Oy.
Çalardım da
Kanka şa- yani yeter artık.
onu neyse dedim bir salayım.
Oy, ada yani bizim support'ta da ince hareketleri var bu arada arkadaşlar. Görüyorsun centilmen. O kadar da centilmen yani.
Tabii tabii tabii.
Yani bizim Caner ne oldu ya Caner? Caner
Caner ağlıyor şu an redde.
Ben ben ben, ben ağlamaca.
Ağlıyor.
<laughs> Caner şu an
Az önceki öncekinde ben ağlıyordum. <laughs> Şimdi sıra, sıra Caner'de.
<laughs>
Sıfır kirli tahsildarlı jin.
Ay,
Çeviriyorum. Çevirdim, çevirdim, çevirdim.
evet.
Hı hı. Bir şey oluyor.
Aha şurayı kapatabiliriz.
Sağ tarafta.
Kapata. Aynen kapatabiliriz.
Oğlum bunlar çok vuruyor ya.
İyi.
Vallahi fena.
Kanka ama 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 o ne ya?
Bizimki gene tekrar. Ama mama değil.
O ne ya?
Ama mama aması maması falan yok.
Ha.
Sendeyiz işte ne yapalım daha.
Ha geldik yani bak kardeşim.
Takım da beni trollüyor amına koyayım.
Geldim işte dostum. Yani öyle bir şey oldu yani. Hepimiz hepimiz başındaydık yani.
Ulti atacak bu ha. Tipinden belli. Eğer var Anadolu çocuğu.
Yalnız iyi hasar yedi.
Nereye gittiniz ha?
Buradayım kanki. Aa,
Tamam.
önde çok şa- şey var. Biraz te temkinli oynuyoruz.
Tamam burası bok kokuyor.
Bok kokuyor.
Eş ölümüne gidiyor ama.
Ya- Yukarı, yukarıya ben.
Ben, ben base diyorum ya. Bu pinkler yeni gelmiş herhalde.
Evet.
Base derken falan.
Aynen kanka o güzel bence ya.
Bence de güzel olmuş.
Şöyle kayıcıklarını çalayım. Oo.
Bak bak bak. Ejder'e doğru yürüyor bak.
Şimdi
Bak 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 bak. Adam gene ultisini bana attı ya. Allah'ım yarabbim bok var.
<laughs> buraya bir tane ko- koruyucu çıkalım ya.
Hayır.
Ölümün dansı mı koruyucu mu, ne diyorsunuz abi?
Hmm, sen biliyorsun. Aha, dangalak kafa attı.
Emre o
Kanka burası güzel gibi ama.
iyi iyi. Aa, mekanın sahibi çalmaya geldi.
Lan bu ne?
Kanka kayıtlayak.
Şunu kes, kule yok.
Adam ultiyle çaldı.
Kule yok, kule yok.
Oy, vurduğum hasara bak lan.
Helal takım helal.
G G. Ya şeye kalmadım bu arada.
Ney ben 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 öleceğim.
Ya
Bitir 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 bitir.
adam resmen var ya, Ryze oradan dedi ki bu, bu, bu böyle olmaz arkadaşlar, biraz kill alın dedi ama. Resmen kill'i aldı. Yoluna baktı ya Caner Gül, tamam. Kill de aldın kardeşim. Değil mi Emre?
Ya nasıl oluyormuş Caner Efendi?
Ben
He.
Orada tahsiller üç diye gülüyordun ha?
<laughs>
ben takımıma yardım ediyordum.
Ya helal olsun ya.
Helal.
Ah. M V P ne oldu bu sefer arkadaşlar? Hak etti. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın, unutmayın arkadaşlar.